Değerli gençler, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Türkiye'deki yağışın mevsimlere göre bölgesel dağılımının nasıl kısaca öğretileceğini paylaşacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de 81 vilayet, 7 coğrafi bölge bulunmakta. Dolayısıyla siz bütün illerimizin yağış ve sıcaklık grafiğini ezberlemeniz pek mümkün değil. Biz burada pratik bir yöntemle Türkiye'de yağışın bölgelere göre mevsimsel dağılışını sizlere aktaracağız. Ve arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu sorularda nokta atışı olarak bu soruları cevaplayacaksınız. Sevgili gençler, Türkiye'nin üzerine İç Anadolu bölgesinden yani Tuz Gölü çevresinden başlayarak küçük E harfi çiziyoruz. Bakın çizim yöntemimizi lütfen dikkatli takip edin. İç Anadolu'nun arkadaşlar başladınız ve mevsim olarak da ilkbahar mevsiminden başlıyoruz. Yani en fazla yağış İç Anadolu bölgesinde ilkbahar mevsiminde düşüyormuş gençler. Devam ediyorum. İlkbahardan sonra arkadaşlar bakın Doğu Anadolu'ya geldim. Özellikle Doğu Anadolu'nun Erzurum, Kars, Ardahan platolarına geldim. Burası ilkbahardan sonraki mevsim olan yaz mevsiminde en fazla yağışı ne yapıyormuş? Alıyormuş değerli arkadaşlar. Ve çizgiye bakın devam ediyoruz. Karadeniz bölgesine geldik ve mevsim olarak da sonbahar mevsimine geldik. Sevgili arkadaşlar, Karadeniz bölgesi en çok yağışı hangi mevsim alıyormuş? Sonbahar mevsiminde. Diğer mevsimlerde yağış almadığını söylemiyoruz bakın. Sakın yanlış anlamayın. En fazla maksimum mevsim sonbahar aylarında düşüyormuş. Bunun özellikle altını çiziyoruz. Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağışın mevsimsel olarak en fazla düştüğü arkadaşlar dönem kış aylarına denk gelmektedir. Dolayısıyla bakın küçük E harfini tekrar döngü şeklinde Türkiye üzerinde bir gezdiriyoruz. Mevsim olarak ilkbahar mevsiminden ve İç Anadolu'dan, bakın baş harfleri de aynı, İç Anadolu ilkbahar olarak düşünelim. Mevsimsel döngüye de uygun bu çizim arkadaşlar. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış diye tamamlıyoruz. Peki bakın pratik birkaç soru çözelim sizinle. Birinci sorumuzda 1 ve 2. kentin aşağıdaki illerden hangisi olduğunu bulmamız isteniyor. Çok basit bir şekilde bakın arkadaşlar, birinci kentimizde en fazla yağış sonbaharda düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. O zaman benim bu görsele göre sonbaharda en çok yağışın düştüğü bölgem Karadeniz arkadaşlar. Rize olabilir, Zonguldak olabilir, Samsun olabilir ama Muğla ne yapmaz arkadaşlar? Olamaz. Devam ediyorum. İkinci kentim en fazla yağışı ne zaman almış? Kışın almış. Şu dört bölgeden biri de olabilir. Peki şıklara bakalım. Ordu arkadaşlar ve Trabzon, yani B ve C şıklarında Ordu ve Trabzon Karadeniz'de alıyor. Dolayısıyla en fazla yağış Karadeniz'de ne zaman düşüyordu? Sonbaharda. Dolayısıyla B ve C şıklarını da eledim. Cevabımız ne yaptı arkadaşlar? A şıkkı oldu.
İkinci soru harita üzerinde bunu bulmamız isteniyor. %38 ile yağışın en fazla düştüğü mevsim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilkbahar mevsimi oluyor. Bizim şifremize göre ilkbahar en fazla yağışı Türkiye'de arkadaşlar İç Anadolu bölgesi alıyor. Yani burada İç Anadolu bölgesi hangisi olabilir? 5 nolu bölgemiz arkadaşlar. Evet, bakın 2018 yılında YKS sınavında TYT bölümünde arkadaşlar bu soru geldi. Ve tabii ki öğrencilerin büyük bir kısmında yanlış yaptı. Çünkü şöyle düşünüyor öğrenciler. Türkiye'de 81 il var. Ben bütün illerin yağış ve sıcaklık grafiğini nereden bileyim? Bakın arkadaşlar ne yaptık? Pratik bir yöntemle sizlere Türkiye'deki yağışın mevsimsel dağılışını anlattık. Peki soruya bakalım. Değerli arkadaşlar öncelikle en fazla yağış yani maksimum yağış Nisan-Mayıs aylarında yani Mart, Nisan, Mayıs aylarında düştüğünü görüyoruz. Peki o zaman hocam burası nere olacak? Kesinlikle ve kesinlikle İç Anadolu bölgesi olacak. Çünkü biliyorsunuz Mart, Nisan, Mayıs ayları arkadaşlar bahar mevsiminin aylarıdır. Dolayısıyla burada hangisi İç Anadolu bölgesindeki ilimizdir? Tabii ki arkadaşlar benim kendi memleketimde olan Kayseri İç Anadolu bölgesinde yer almakta ve maksimum yağış arkadaşlar ilkbahar aylarında düşmektedir. Peki Şanlıurfa Güneydoğu'daydı. En fazla yağış kışın düşüyordu. Erzurum Doğu Anadolu'daydı. En fazla yağış yazın düşüyordu. Ardahan yine aynı şekildeydi. Bursa arkadaşlar Marmara bölgesinde maksimum yağışı hatırlarsanız kışın alıyordu. Ve cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar sizinle pratik yöntemler öğretmeye devam edeceğiz. Coğrafya kaderdir diyoruz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.